Mustafa'sı da kucağında. Gerisini birlikte izliyoruz.
Erken doğdu. Şimdi de böyle.
Anne babalarının neden ağladığını, onları niye bağırlarına sıkı sıkı bastıklarını bilmiyorlar. İyi ki de bilmiyorlar. Eğer bir buçuk aylık Ramazan bebek ağlamasaydı, ikiz kardeşi Mustafa şu an bebek tacirlerinin elinde olacaktı.
Bir de bu şekilde fırlattı. Tırnakları geçmiş. Ramazan'ın sayesinde kardeşi kurtuldu ama.
O, o da başka, ya o da başka sayılır.
Eğer bu uyanmasaydı ikisi de giderdi belki.
Adana'da bu küçük evde yaşayan Atakul ailesi sabaha karşı bir trajediden kıl payı kurtuldu. Yasemin ve Mehmet Atakul çifti kavurucu sıcak nedeniyle iki yaşındaki kızları Gülten, bir buçuk aylık ikizleri Mustafa ve Ramazan'la birlikte balkonda yatıyordu.
Bunlar dışarıda yatıyorlardı. Bebek de dışarıdaydı sadece.
Hepsi gittiler ya, hepsi bitti, olay bitti.
Ben oturduğumuz odada mamasını hazırladım.
Sadece tutuksuz yok.
Koltuğa oturdum, bunun karnını doyuruyordum.
Hamza bir şey bıraktı gitti.
Anne Yasemin Atakul, Ramazan bebeğin ağlamasına uyandı, acıktığını düşünüp karnını doyurmaya koyuldu.
Karartı geldi.
Ya tutuksuz yok zaten mahkemeler devam edecek.
Kafamı birden kaldırdım. Adamın gözleriyle gözlerim iç içe.
İlerleyen bir, zaman, ilerleyen bir zamanlarda artık.
Kucağında da bebek sıkı sıkı tutuyor.
Paniğe kapılan anne avazı çıktığı kadar bağırmaya başladı. Sadece o değildi paniğe kapılan. Salonun ortasında elinde Mustafa ile donup kalan zanlı bebeği kanepeye fırlatıp yatak odasına yöneldi.
İçeri girdim. Yatak odasına girince gardırobun içine elini gördüm sadece.
Her şey birkaç saniye içinde gelişmişti. Baba Mehmet Atakul hemen bıçağı kapıp bir buçuk aylık bebeğini kaçırmak isteyen zanlının üzerine yürüdü.
Evime girdiler. Çocuklarımı almaya çalıştılar. Ben de vurdum.
Boğuşma sırasında sağ kalçasından yaralanan zanlı Mustafa Çakmak ikinci kattaki balkondan atladı ve ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede iki saat içinde yaşamını yitirdi. Mehmet Atakul ise tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Eve gittiğinde de ilk işi yavrularına sarılmak oldu. Dakikalarca gözyaşı döken karı koca yaşadıkları şoku üzerlerinden kolay kolay atacağa benzemiyor.
Bunu almış gidiyordu ya.
Atakul ailesine ikinci bir şoksa ev sahipleri tarafından yaşatıldı. Ev sahibi olayın ardından ailenin daireyi boşaltmasını istedi.